Serhat yüz elli iki otuz iki parsel numaralı bin dört yüz elli metrekare yaklaşık büyüklüğü olan bağımızın içindeyiz. Burası köy merkezine çok yakın. Zoom yaptığımda insan gözüne odaklayacak şekilde, yani insan ben burada olsanız ne görürdük, nasıl görürdük sorusuna cevap olacak şekilde bir zoom yaptığımda karşınıza şöyle bir görüntü çıkıyor. üç yüz altmış derecesi de bu. Etrafımız bağ. Bu arazimiz hemen hemen tamamen dümdüz. Yani çok hafif bir dalgalanma var. Onun dışında dümdüz. O dalgalanma sayesinde şurada sırta çıkılıyor. O sırttan diğer sağ tarafta gözüküyor. Evet, yürüdüğüm zaman şöyle bir açıklığa çıktım. İçinde birkaç badem ağacı var, meyve ağacı var. Bıraktığım, yol kat edince bıraktığım yol yerde burası. Tam ortasında sayılırım. İşte insan gözüne odaklıyorum şu an.